Mobil Oyun TV'den selamlar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bu programımızda sizlerle beraber The Last Vikings oynuyoruz. Kendisi gerçekten oldukça eğlenceli bir rol yapma oyunu ve isminden de anlaşılacağı üzere Viking temalı bir yapım. Bir Viking kahramanını yöneterekten bazı adaları işgal edip fethetmek için bir çaba gösteriyoruz. Kendisi gerçekten oldukça eğlenceli bir yapım. Bir şehir merkezimiz var. Görüyorsunuz, öncelikle oyundan biraz bahsedeyim. Sonrasında savaşlara katılacağız. Bu arada oyun gördüğünüz üzere piksel piksel bir yapım. Fakat gerçekten oldukça eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Evet, buradan gördüğünüz gibi kahramanlarımızı değiştirebiliyoruz. Ekipmanlarımızı değiştirebiliyoruz. Gemi mürettebatına yeni kişiler alabiliyoruz. Mesela bir kişi aldım buradan gördüğünüz gibi. Hatta bir kişi daha alalım. Burada mürettebatımızı arttırabiliyoruz. Burada bir kamp alanı var. Burada botumuzu upgrade diyebileceğimiz bir mekan var. Fakat şu anda botum son seviyede. Bu yüzden upgrade'lemek gerekmiyor. Evet, şimdi gördüğünüz üzere buradan gemiyle sefere çıktık. Solo Adventure diyelim. Şu ilk seçeneği açmak istiyorum çünkü ilk geçişimde yarım kalmıştı. Bu arada oyundaki özellikleri görüyorsunuz. Küreği falan kendiniz çekiyorsunuz. Bu sırada kıyıdan atılan şeylere de engel olmanız lazım. Görüyorsunuz, mancınık mı atıyorlar, ne yapıyorlar anlamadım ama saldırı yapıyorlar. Evet, daha önce saldırdığım bir yere geldik. Şöyle, evet, yıkmayı başardık. Barikatlar aşamalı olarak yıkılıyor bu arada. Şimdi zaten göreceksiniz. Güzel, çok güzel loot'umuzu aldık. Şimdi kendi mekanımıza dönüyoruz. Bu arada evet, experience pointlerimiz artıyor. Evet, gayet güzel. Ne kadar altınımız var? Birkaç acaba eşya alabiliyor muyuz? Ona bakmak istiyorum. Şöyle derken bir saniye, evet. Burada bir karakterimiz işte bir barikatı yok ettin demiş. Tekrar bir çıkalım. Bir solo adventure'da atalım. Burayı tamamladık galiba. Aynen. Bir deniz savaşını tamamladık. Şimdi birincinin ilk kara savaşını sizlerle beraber gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz, gerçekten güzel bir ekibim var. Şimdi bu saldırı barları her kılıcın üzerine geldiğinde ben basaraktan kendi gücümü kat be kat arttırıyorum. Gördüğünüz gibi oyun böyle klikli bir sisteme dayalı. Görüyorsunuz birkaç tane asker var ki birkaç zayiatla atlattık bu savaşı. Şimdi şöyle kılıç dedim. Ok atsınlar ikincide. Ne yaptık? Evet, gördüğünüz gibi saldırılarımı planladım ve saldırıya geçtik. Yine kazandık. Önce saldırsınlar. Sonra ok atsınlar. Daha sonra ok güçleri artsın. Şimdi yine yakın mesafe güçleri artsın. Görüyorsunuz her bir adımda askerlerimi güçlendire güçlendire ilerliyorum. Bu arada son dalgadayız. Bakalım burayı fethedebilecek miyiz tamamen? Deniz savaşı ve kara savaşlarından oluşuyor. Bu arada oyun aşamalı, yani o derece gerçekçi bir savaş dinamiği var arkadaşlar.
Evet, sizi bekliyordum falan demiş. Oo, evet, gördüğünüz gibi bir boss geldi. Görüyorsunuz ki bu boss'u da alt etmeyi başardık arkadaşlar. Bakalım lootlar ne acaba? Tamam, fena değil, 200 gold. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi birinci maceramızı tamamen tamamladık. Şimdi ikinci maceramıza geçelim bakalım. Fakat öncesinde görüyorsunuz bu boss'u öldürdüğümüz için bize 300 gold verdi ki boss'tan buraya bir heykel dikmişler. Şuraya bir gelelim. Silahlara bakalım bir saniye, alabileceğim bir şey var mı acaba? Şöyle bakıyorum. Yok, ne yazık ki hiçbir şey yok. Hero'ma bakayım. Hero'mda herhangi bir değişiklik var mı? Onda da yokmuş. Tamam. O zaman şimdi tekrar bir raid'e daha çıkabilirim. Şöyle hemen bir raid'e daha çıkalım arkadaşlar. Burada günlük ödüller var. Hayalet gemiler var. Bu hayalet gemilerden premium para karşılığı kutu açaraktan nadir eşyalar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk deniz savaşını yapacağız. Buraya saldırabiliriz aslında ya. Dayı saldır direkt, bir saniye saldıralım. Oo evet, bunlar demir bir barikat kurmuş. Ve 20 canı kaldı. Hasar verdik. Loot'umuzu alıp geri dönüyoruz. Gördüğünüz üzere çok sağlam hasar veremedik. Savaşlar aşamalı aşamalı size de söylediğim gibi. Şimdi tekrar gitmek istiyorum ben oraya. Tekrardan bir çıkalım yola. Ben orayı bir halletmek istiyorum. Dayı tekrar bir saldırın. Zaten çok az canı kaldı. Bu sefer alırım gibi. Vur bakalım. Tamamdır. Gördüğünüz üzere barikatı yok etmeyi başardık. Deniz savaşını hallettik. Ganimetimizi aldık. Tekrardan kendi topraklarımıza dönüyoruz. Evet, experience point'imiz gitgide artıyor bu arada gördüğünüz üzere. Oyun genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Programı da yavaş yavaş sonlandıralım. Oyun hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse biraz küçük yaştaki arkadaşlarımızın veya işte kardeşiniz falan varsa oynayabileceği bir oyun ama can sıkıntısı için hani zaman geçirmek açısından oynayabileceğiniz gerçekten eğlenceli bir yapım kendisi. Evet arkadaşlar, Mobil Oyun TV'de bir programın daha sonuna geldik. İlerleyen programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.